Hocalarım dürüst olun, yaptınız mı, yapmadınız mı? Hocam bu gerçek hayatta ne işimize yarayacak sorusuna kendinin bile ikna olmadığın bir cevap verdin mi?
<laughs> Sercan cevap versin.
<laughs> Ya çok <chuckles> bunu söyleyeceğim ama öğrenci arkadaşlarıma selam olsun diyeyim.
<laughs>
Tabii oluyor arada, yalan olmasın şimdi.
Bazı konularda harbiden oluyor değil mi yani? Ulan hayatta karşına gelmez lan hayatta.
Oluyor yani, yalan yok.
Hani adam bambaşka bir iş yapacak, sektöre girecek.
Ya
İşine yaramayacak matematik konusunun. Yani daha nasıl? Her yerde hayatta karşına çıkabilir. Oğlum adam uzaya mektup göndermeyecek değil mi? Öyle bir meslek yapmayacak.
Hep şey ya, bu çok önemli başlıyoruz, bu çok önemli başlıyoruz.
Evet.
Sınav kağıdını okurken normalde çok sevdiğin bir öğrenciye cömert not verdin mi?
Hayır. Çünkü sınav kağıdını okurken ben isme bakmıyordum.
Hayır, bunu
Yani hiç direkt okuyordum. Sen?
ben de bunu çok yapıyorum. Hâlen daha evet yapıyorum. Yapmadığım zamanlar da var. Kabul edeyim ama asla sınav kağıtlarında yapmam yani hani.
Ama şeyi söyleyeyim, yazısı güzel olana daha cömert davrandığım olmuştur. Hani böyle yazısını okurken zorlanıyorsam abi okuyamadım deyip puanı kırıyordum mesela. Zorluyordum, aa, göremedim. Ama canavar gibi böyle ince gibi yazmış ya mesela. Çok güzel yazı. Hani ister istemez oh rahat rahat okuyorsun. Rahat rahat puanlayabiliyorsun bence onu.
Sırf sınıf sessiz olsun diye aslında sınavda hiç sormayacağınız bir konu için çok önemli, kesin çıkar, dikkatli dinle dediniz mi?
<laughs>
Her gün.
Sürekli.
Her gün.
<laughs> Her zaman.
Sürekli.
Öğretmen yalanlarının başında gelmiyor mu?
Bir de sonradan da şey oluyor. Hocam hani bunu soracaktınız? Hani bunu da soracaktın. Ben hep durmadan bu çok önemli sınavda.
<laughs> Oğlum o zaman dinlemiyorsunuz ki. <laughs> Öyle demezsem dinlemiyorsun.
Aynen.
Kendi hazırladığın bir sorunun hatalı olduğunu fark edip soru gayet net diyerek düşündüğün tarzda çözdün mü?
Ama yani sen niye gülüyorsun diye bir sorgulamak lazım.
Ya bu ne sorular ya? <laughs> Bu bilerek bu.
Evet, bu sorular.
Kariyer bitirme soruları bunlar arkadaş.
<chuckles> Bütün açıklar ortaya çıkıyor yalnız. İtiraf edeceğim ya, bazen bunda inatlaştığım, hatta sonunda pes edip itiraf ettiğim de oldu yani.
Lan oluyor. Ya şunu görmemişim gençler ya, kusura bakmayın diye.
Aynen öyle.
Ya bu yalnız bu herkesin ya.
Kabul.
Bütün öğretmen yalanlarını sıralamışsın sen. Yani hepsine yaptı demek zorunda kalıyor.
Evet, şu an tam öyle olmuş.
Yok mu böyle yapmalılardan seçebileceğimiz sorulardan? Hocalar yaptı. Başlığı değiştiriyoruz.
Bir veli toplantısında aslında yaramaz ve dersleri iyi olmayan bir öğrenci için potansiyeli var, biraz gayret etmeli gibi diplomatik cümleler kurdunuz mu?
Genelde yapmam ama toplantının sonuna doğru çok yorulmuşsam eğer, evet söylediğim zamanlar oldu.
<laughs> Ben veliye kolay kolay kötü bir şey söylemem. Hatta çoğu zaman söylediğim klasik cümleydi. Harika bir evlat yetiştirmişsiniz.
Söylerim.
Belki derslerde çok iyi olamayabilir ama efendi, düzgün bir çocuk, <laughs> harika bir çocuk. Ama çoğu öyle zaten, hani iyi kötü hepsi düzgün çocuklardı ama oldu yani, veliye söylenir.
O zaman RM Tayfa'nın en beğendiği soruyu yorumlara yazmasını istiyoruz.
Haydi bakalım gönderin gelsin sorular. Bir sonrakinde görüşelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Takipte de kalalım.